Başka bir tane daha anlatsana Cemal. Hadi, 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 hadi.
Tamam. Balıklı köyün kavalcısı. Bir varmış, bir yokmuş. Köyün birinde her yerde balık varmış. Köylü balıktan bıkmış.
Balıklar nasıl geziyormuş köyde?
Şey, ee, zıplaya zıplaya. Neyse, bir türlü çare bulamamışlar buna.
Kolay, tutup yesinler.
Ama çokmuş balık. Ye ye bitmez. O kadar çok yani.
Hmm.
Bir gün bir adam gelmiş. Demiş ki, bende bir kaval var.
Kaval ne?
Düdük.
Hmm. Ee?
Adam demiş, bu kavalla bütün balıkları toplar götürürüm. Tabii paramı da alırım. Köylünün biri demiş ki, ver o kavalı biz çalalım, işimiz bitince getiririz.
Uyanıklara bak. Adama para vermemek için yapıyorlar. <laughs>
Zaten adam da demiş ki, uyanıklara bak, ben bu kavalı parayla aldım. Parayı veren kavalı çalar.
Bu bana tanıdık geldi.
Hım hım hım. Neyse, balıklardan biri, amanın balık!
<laughs> Ağaçtan balık mı düşer? Elma o. <laughs>
Huh, ne bileyim uşağım.
Ee, sonra ne olmuş?
Neyse, kabul etmişler. Adam da almış eline kavalı, başlamış çalmaya.
Aa, nasıl yaptın bunu?
Bilmiyorum uşağım, ben de anlamadım.
Hayda, ne oluyor?
<laughs> Ben korkmaya başladım Kadri.
Ben de.
Nasıl ama?
Ya Allah, ya Bismillah.
Nasıldı?
<laughs> Hayatımda duyduğum en kötü sesti İlhami. <laughs>
Gerçekten mi?
O kadar gerçek ki inanamazsın. <laughs>
Şey, bence o kadar kötü değildi.
Tabii tabii, korkmandan belli. <laughs>
Sana ne Bestami? Belki çuval elimden kaydı. Allah Allah!
Tabii tabii. <laughs> Ay.
Sen ona bakma İlhami. Çalmaya devam et.
Tamam Niyazi amca. <laughs>
Şey, e, tabii hep burada çalma. Başkaları da duysun bu sesi.
Tamam. <laughs>
İnşallah çabuk öğrenir. Yoksa yandık.
Amma yavaşsın be kara kaçan. Yemi mi az yedin, suyu mu az içtin, ne yaptın? Aman, sana da bir şey söylemeye gelmiyor. Daha da yavaşladın. Ha? Bu da neydi kara kaçanım? Bilsen şaşardım zaten. Tövbe bismillah. Ne oluyor? Bu, bu da neydi böyle? Yavaş kara kaçan, yavaş.
Şeker Hoca doğru söylemiş. Çalabiliyorum. Kara kaçan bile nasıl hızlandı benim şarkımı duyunca. <laughs>
Ne oldu bu hayvancağıza hocam?
Ne bileyim hatun, korktu zahir.
İyi de neyden?
Söylemesi zor. Söylesem de inanmazsınız.
Hocam meraktan çatlatma bizi, söylesene.
İlhami'nin düdüğünden.
Düdükten mi?
Düdükten mi?
Dedim size inanmazsınız diye.
İyi de düdük korkutucu bir şey değil ki.
Elbette değil Ömer. Ama bir çalan yoksa...
Nasıl yani?
Ben anladım. İlhami çok korkunç çalıyordu.
Tam üstüne bastın hatun. Bütün köyü bezdirmiş. Herkes kapımı çalıp şikayet etti bugün.
Peki ne yapacağız hocam?
Sen İlhami'yi bul Ömer. Ben de kara kaçanı sakinleştireyim. Hatun, en önemli görev senin.
Neymiş hocam?
Akşama bize şöyle bol kıymalı bir börek yap.
İlahi hocam.
<laughs>
Nerede bu çocuk?
Ha? Yok, bu düdük sesi değil. İyi de nasıl bulacağım şimdi İlhami'yi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam Belkıs. İlhami'yi gördün mü?
Ben de onu arıyorum. Oyun oynayalım diyecektim. Bu da neydi?
İlhami!
Nasıl yani?
Görürsün. Kötü çalıyor biraz. <laughs>
Biraz mı? Bu nasıl bir...
Geliyor.
Aa, çocuklar, sizi arıyordum ben de. Bakın size ne...
Dur İlhami, lütfen dur.
Ne oldu ki?
İlhami, bunu çalmayı bildiğinden emin misin?
Şey...
Üzgünüm ama pek beğenilmemiş gibi.
Ama...
Bize kızma İlhami. Senin iyiliğin için söylüyoruz.
Ama Şeker Hoca çalabildiğimi söyledi.
Ha? Şeker Hoca mı söyledi?
Evet, hani bir gün hepimiz düdük sipariş vermiştik. Bir tek ben parasını vermiştim. O da çarşıdan geldiğinde sadece bana düdük getirmişti. Ve demişti ki...
Parayı veren düdüğü çalar.
Evet hocam, öyle demiştin.
Yahu ben çalar dedim. İyi çalar demedim ki. Yani bir şeyi istiyorsak onun bedelini ödememiz lazım anlamında.
Ben o kısmı anlamamışım.
Ha, günün diğer kahramanı da geldi. <laughs> Söyle bakalım, arkadaşının kusurunu ona güzelce söylemek varken neden değirmende İlhami ile alay ettin?
Şey, özür dilerim İlhami. Bu kadar üzüleceğini bilemedim.
Önemli değil.
Aferin size.
Benim bir teklifim var hocam.
Hmm, neymiş bakalım?
Ben düdük çalmayı iyi bilirim. İlhami de isterse ona öğretirim. Hem arada bir gelip medresedeki öğrencilere şarkılar çalar.
Gerçekten mi?
Harika bir şey bu. Keşke.
İsteyen herkese öğretirim Ömer.
Yaşasın.
Oldu bu iş. Yeni müzisyenlerimiz köyümüze hayırlı olsun. <laughs> Bir şeyi öğrenmeden yapmamalıyız hemen. Hiç aynı olur mu çocuklar? Bilen ile bilmeyen.